Bu önemli ev tamir ipuçlarını öğrenmem elli yılımı aldı. Bir kutu kapağına birkaç delik aç, bahçenin dış duvarına tak, sonra üzerine bir ışık monte et. Bu şekilde su geçirmez olur. Resim yapmayı bitirdiğinizde fırça damlaları her yerde. Fırçaya bir vida çakın, boya kutusuna asın ve mükemmel olsun. Tamircilerin asla söylemeyeceği sırlar. İki çelik iğne kullanarak bir düğmeyi sıkıştırın. Bir pili bantla sarın. Artık ampulün iyi mi kötü mü olduğunu test edebilirsiniz. Ampul yanarsa iyidir. Eğer yanmazsa kötüdür. Kovanın kapağına bir delik açın. Kovayı ikiye bölün. Telleri içine koyun. Kapağı üzerine kapatın. Bu şekilde telleri çekmek çok kolay olur. Bir parça metali ısıtarak iki plastik parçayı hızlıca bağlayabilirsiniz. Bu şekilde su borusunu su geçirmez halka ile bağlamak yanlıştır. İpi katlayın ve su geçirmez halkadan geçirin. Önce ipi su borusunun üzerine dolayın. Sonra ipin her iki ucunu çekerek kolayca geçirerek kaydırın. Musluk çok sıkı, çevrilemiyor. Musluğun üzerine bir bakır tel halkası koyun. Bakır tel halkasını düzleştirin, çevirin. Bir tornavida kullanarak bakır tel halkasından geçin ve ters yönde döndürün. Musluğu kolayca açabilirsiniz. Çivi çakarken her zaman elime vururum. Bir tahta klips kullanarak çiviyi tutun. Bu şekilde hata yapmazsınız. Priz bağlamanın yanlış yolu. Çekildiğinde gevşer. Kırmızı kabloyu bir döngüye sarın. Sarı kabloyu aşağıdan sarın ve sıkmak için döngüden geçirin. Bu şekilde çektiğinizde bağlantı sıkılaşır. Su vanası anahtarınız kırıldıysa yenisini almayın. Yedek bir anahtar kullanın ve anahtara monte edin. Vidalarla sabitleyin ve yeni bir anahtarınız olsun. Para tasarrufu sağlar ve harika çalışır. Bir plastik şişe kapağının etrafına dört küçük delik açın. Dört vida başını deliklere yerleştirin. Sonra kapağı sabitlemek için süper yapıştırıcı ile doldurun. Artık dörtü bir arada çok fonksiyonlu bir tornavidanız var. Çok kullanışlı. Kullanılmayan bir eldiven alın. Bir bölümünü kesin. Drenaj borusunu eldivenin içine yerleştirin. Sonra sarı bir fermuar bağı ile sıkıca bağlayın. Fermuar bağının kuyruğunu kesin. Ardından eldiveni ters çevirin ve drenaj borusunun içine doldurun. Bir fermuar bağı ile bağlayın. Bu şekilde hamam böcekleri ve kötü kokular içeri giremez. Daha fazla hayat hilesi için beni takip edin.